Anlaşmalı boşanma Türk Medeni Kanunu'nun 166. maddesinin 3. fıkrasında düzenlenmiştir. Uygulamada en sık karşımıza çıkan boşanma davası türüdür. Tarafların her ikisinin de boşanma ve boşanmanın sonuçları konusunda fikir birliğine varmaları halinde açılabilecek dava türüdür. Anlaşmalı boşanma davası açmak için evvela bir dava dilekçesi, eşlerin hazırladığı ve ortaklaştığı bir boşanma protokolü hazırlanması gerekiyor. Ayrıca anlaşmalı boşanma davası açabilmek için mutlaka ama mutlaka evlilik birliğinin en az bir sene sürmüş olması gerekiyor. Eşlerin birlikte başvurması ya da davacı eşin dava dilekçesine diğer eşin dava dilekçesini diğer eşin kabul etmesi halinde evlilik birliği temelden sarsılmış sayılır. Hakimin bu davada tarafları bizzat dinlemesi gerekiyor ve tarafların boşanma iradelerini serbestçe açıkladığına kanaat getirmesi gerekiyor. Anlaşmalı boşanma davasında hazırlanacak protokolün boşanmanın mali sonuçlarını, varsa müşterek çocuğun velayetine ilişkin hususları da içermesi gerekmektedir. Hakim bu boşanma protokolünü gördükten sonra üzerinde değişiklik yapılması gerektiğine kanaat getirirse o değişiklikleri yaptıktan sonra bunu taraflara sunar. Tarafların bu değişikliği kabul etmesiyle boşanma davası neticelenmiş olur. Anlaşmalı boşanma davası bizim de müvekkillerimize sıkça tercih ettiğimiz ve hani muhtelif konularda uzlaşmışlarsa özellikle telkin ettiğimiz bir boşanma davası türüdür. Çünkü boşanma süreci başlı başına çiftleri çok fazla yoran, çok fazla yıpratan bir süreçtir. Dolayısıyla hani o evliliği sonlandırmak isteyen çift büyük oranda her konuda uzlaşmışsa anlaşmalı boşanma davasını öneriyoruz.